E, Girişimci Kadın Derneği, tarımdan hukuka, ticarete, e, yazılıma, her alanda, kadının bulunduğu her alanda girişim ruhuna sahip her kadının yanında yer almayı planladığımız, bu yolda e, çalışmalar yapmak üzerine kurduğumuz bir dernek. E, Girişimci Kadın Derneği olmasının yanı sıra amaçlarımız arasında farkındalık yaratan projelere yer vermek var. E, bu noktada Kastamonu kadınının e, ve özellikle Halime Çavuşların, Şerife Bacıların, Rahime Kaptanların isminin ulusal alanda, uluslararası alanda hatta e, yayılımını sağlama yönelik e, çalışmalarımız her daim olacak. E, İlkler adına bugün Kastamonu'da ve Türkiye'de tabii ki sınırlı sayıda e, ilk kadın bando takımımızla karşınıza çıktık. Yine bugün e, Bozkurt kadınlarını konu aldığımız bir kısa film, belgesel niteliğinde bir kısa film çalışmamız var. Onları sizlere sunacağız.
Bu anlamlı günde dünyanın dört bir yanında, özellikle Filistin'de ve savaş, çatışma, yoksulluk ve ayrımcılığın pençesinde yaşayan kadınları anmak istiyorum. Onların hikayeleri, mücadeleleri, direnişleri bizlere ve insanlık durumunun en acı verici yönlerini hatırlatıyor. Dünyanın başka yerlerinde kadınlar her gün hayatta kalma, çocuklarını koruma mücadelesi veriyor.
on yıldır Ankara'dayım. Ben mevcut olan Kastamonu dördüncü Noterliğini kurucu noter olarak kurdum. Yeni bir noterlik. Noterliğinden sonra iki bin on yılında Kastamonu birinci Noterliğinde görev yaptım.